Evet arkadaşlar, konuşmayı kesiyoruz. Şimdi size kurallardan bahsedeceğim. Yarışma başlıyor. İlk önce ağzımıza birer tane plastik kaşık koyacağız. Evet, plastik kaşığın bir tanesini Arda koydu, bir tanesini İpek koydu. Ben de televizyonda gözüküyorum bu arada. Üç tane topumuz var. İki tane top burada gözüküyor. İki tane top. Bir tanesi Arda'nın ağzında. Kişi başı üçer top düşüyor. Başlamayın, başlamayın. Yarışmaya şu anda başlamıyorsunuz. Burada tabaklarımız var. İki tane tabağımız var.
Arda'nın uzaktan
Tabakları gördünüz mü çocuklar?
Evet.
İki tane tabağımız var. Ben başla dediğimde başlıyorsunuz ve üçer topunuzu da tabaklara dolduran yarışı kazanmış oluyor. Anlaşıldı mı? Buradan elinizle koyabilirsiniz. Eğer yere düşürürseniz yerden elinizle alacaksınız, geriye tekrar götüreceksiniz. Oradan tekrar ağzınızla getireceksiniz. Evet. 3'e kadar sayıyorum, yarışma başlıyor. 1, 2, 3. Yarışma başladı. Evet, ağzınızla koyacaksınız. Oo, ikisi de çok başarılı. İkisi de çok başarılı.
Baba, ay ben bunu aldım ya, buldum.
Aa, Arda ikinciyi getirdi.
Ya baba
Arda, İpek, ama İpek küsmek yok. İpek küstü. İpek küstü. İpek küstü.
Bu da sene.
İpek küsmek yok dedik değil mi? Oh. Kızım kamerayı bozdun. Ne yaptın? Tamam. Tamam İpek, darılmak yok. Baştan alıyoruz. Bir daha çekiyoruz. Kalkıyorsun şimdi, yerine geçiyorsun. Arda sen de yerine geç. Bu çocuk bilmediği için ilk yarışmada hata yapmış olabilir. Işığını da kapat. Evet.
Benden önce o biliyordu ama.
Evet, o okulunda öğrenmişti. Evet, toplarımızı yerine koyduk. Arda hazır, İpek de hazır.
nerede?
Kaşığı sen fırlattın attın. Tabaklarımız da burada hazır. Hazırsanız yarışmaya başlatıyorum. Herkes hazır mı? 1, 2, 3 başladı. Yarışmacılar son hızla geldiler ve ikisi de tabaklara koyabildiler, evet. Tekrar toplarını aldılar. Tekrar hızlı bir şekilde geldiler. Hızlı bir şekilde. Evet, ikisi de koydu. Şu anda son toplarını. Aa, ikisi de devirdi.
Ama ben kazandım çünkü
İkisi de devirdi. İkisi de devirdi.
ben kazandım çünkü ben iki tane kaldı.
Aa, bu yarışı nasıl yapsak bilmiyorum.
Ya ben kazandım, ben iki tane kalmıştı.
Hayır.
Aa,
Hayır ama İpek beni itti.
O zaman bir daha yapalım.
o zaman baştan alıyoruz. Toplarınızı alın, toplarınızı alın, yerlerinize geçin. Toplarınızı alın, yerlerinize geçin.
Ha bir de azıcık.
Saymaya başlatıyorum. 1, 2, 3, yarış başladı. Yarışmacılar son hızla geldiler. İkisi de tabaklarını koydular. Arda bir tanesini düşürdü. Arda bir tanesini düşürdü. Şimdi Arda bir tanesini aldı, geri koydu. İpek ikinci topunu düşürdü. İpek ikinci topunu geri götürdü. Arda da şaşırdı. İpek devam ediyor.
Ben daha yetişemem zaten.
Yetişebilirsin Arda, yetişebilirsin. Aa, öyle elle koyarsanız.
Ama baba bir şey sorayım, benim buraya düştü. Nasıl alacağız?
Aa, alamıyor musun oradan?
İpek gözüküyor ya.
Abim eline koyduğu için o baştan başlasın.
Tamam. 3'e kadar sayacağım. Başlayacak. Arda eğer o 2 yaparsa da sen önemli değil. Devam et. Belki sen kazanırsın yani. Az önce o 2 yaptı diye bırakmıştın. 1, 2, 3. Başladı. Evet. Evet İpek, İpek, İpek. İpek, İpek. Evet Arda ikinciyi getiriyor. Arda ikinciyi getiriyor. Evet çok güzel. Yarışmacılar hemen geri döndü. Yarışmacılar diğer toplarını da aldılar. Aa, İpek, İpek.
Sinirim bozuldu. Ben oynamayacağım. Benim sinirim bozuldu.
İpek'in Ah, Arda da düşürdü. Arda da düşürdü. Acele et, acele et. Acele et. İpek, aa, İpek.
Ya.
Arda oynaya oynaya geliyor. Arda da düşürdü. İpek tekrar getiriyor. Evet, İpek de 2-2 oldu. Arda 3 yaptı ve oyunu kazandı.
Ama kesinlikle çuval yarışını ben kazanacağım. Kesinlikle.
Evet, şu anda çuval yarışına geçiyoruz. Bu oyunu kapatın.
Çuvallar geldi.
Evet, ikinci yarışımız başlıyor. İkinci yarışımız çuval yarışı.
Ama benim önümde sehpa var.
Sehpadaki zaten topu almaya çalışacağız. Yani yarışmamız şöyle.
Bir tane var.
Evet, bir tane
Yay.
Onu alan kazanıyor.
burada bir tane top var.
Bak onu alıp geri getiren mi kazanacak?
Bu topu alan kazanıyor.
Baba peki itme ve elinden alma yok.
İtmek yok, önünden de almak yok. Evet, çöp poşetlerinden yaptığımız çuvallarımız hazır. Yarışmacılarımız hazır. Birinci yarışmacımız Arda. Sallanma Arda, kamera seni göremiyor, çekemiyor. Evet, saçlarını şöyle açarsak da yüzü de böyle bir çocuk işte. İkinci yarışmacımız İpek. İpek de böyle bir çocuk. Bugün <laughs> yeşil kostümüyle yarışacak. İkisinin de çuvalları hazır.
Ben kaplumbağa oldum canım.
Evet, kaplumbağa oldu. Burada topumuz var. Sehpanın üzerindeki topu ilk önce alan kazanacak. Yarışmayı başlatıyorum. 1, 2, 3. Yarışma başladı. Yarışma başladı. İpek önde.
Ya be.
İpek kaptı. İpek kaptı. Arda biraz yavaş. Neyse, ikinciye. İkinciye şansını deneyecek Arda. Şu anda çuvalını giyiyor. Top nerede?
Getiriyorum.
Evet, topumuzu koyuyoruz.
Şimdi geri geri gidiyorum.
Yarışmayı başlatıyorum. 1, 2, 3. Yarışma başladı. Yarışma başladı. Bu sefer Arda kaptı. 1-1 oldu. Arda kaptı, 1-1 oldu. Tekrar yarışma başlayacak. Topu yerine koyun.
Evet, yarışmacılar yerini aldı.
Ben yerimi almadım.
Bu arada 3 demeden çıkmayın. 3 demeden çıkan yanar. 1, 2. Bak ikiniz de yandınız, gördün mü? 3'ü ağzından duyacaksınız, öyle çıkacaksınız. 1, 2, 3. Evet, kim kaptı? Kim kaptı? Kamerayı göremedik.
Baba. Baba.
Aa, Arda kapmış.
Baba ama abi böyle düşüyordu, böyle aldı. Ben düşüp aldım.
Aa, Arda hile mi yaptın?
Hayır, ben yere <laughs> düşerken.
Evet abi hile yaptı. Hile yaptı.
Arda hile yapmışa benziyor biraz.
Hayır baba, ben hile yapmadım. Ben zıplıyordum.
Ben böyle geri geri gideceğim.
Çuvallar hazırlansın. Çuvallar hazırlansın. Yarışmayı başlatıyorum tekrar. 5'ten geriye doğru.
Ben şöyle şeyler yaptım.
Tamam, yapabilirsin, bir şey olmaz. 5'ten geriye doğru sayıyorum. 0 deyince yarışma başlayacak. Çuvalla uğraşmayın. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yarışma başladı. Yarışma başladı. Kim? Aa! Kameraya çarptın. Arda kamerayı bozdun. Ne yaptın?
Başardım.
Evet, yeni yarışma başlıyor. Yarışmacılar hazır. Topumuz hazır. Burayı dinliyorsunuz. 3'e kadar sayacağım. 3 deyince başlıyor. 1, 2, 3.
Ya.
Kim aldı?
Ben.
İpek. Ama beni iterek kaldı.
İpek de. İpek faul mi yaptın yoksa?
Hayır itmeden. O kendi kendine böyle gitti. Yana.
Arda yerine geç. Yerine geç. İpek sen de yerine geç. Uğraşma.
Yani ben böyle gidiyorum.
Tamam. 1.
Hayır Arda bana daha önemli ya.
Susun. 3 deyince başlayacak. 1, 2, 3 yarışma başladı.
Oğlum itti.
Kim kazandı?
Hayır sen.
İtti.
Ay hayır, sen benim arkama geçtin.
İtti.